Biz başörtüsü mücadelesini kazandık. Müslümanlar, Allah'ın izniyle biz başörtüsü mücadelesini kazandık. Benim annem kardeşimin yemin törenine zorla arkadan soktuk. Sene kaç biliyor musun? 2007 he. 1990'dan bahsetmiyorum. 2007-2008. Fakat ne oldu başörtülülere bizim? Başörtülülere ne oldu? Bir program var internette. Bir arkadaşım bir video hazırlamış. Bana seyrettirmek için hazırlamış. Kesit kesit, çünkü seyretmeyeceğimi biliyor. Size buradan anlatmıştım ben. Onun bana bir kesitini hazırlamış. Sırf böyle o programa katılan başörtülü kızların olduğu bölümleri tespit etmiş. İnanmadım ben. Çünkü o programda ne yapılıyor biliyorsunuz değil mi? Cinsel uzuvları açıkça söyleyerek birbirlerine küfrediyorlar. Kadın evli kocasıyla aldattığını anlatıyor. Kocası karısını, karısı kocasını aldattığını anlatıyor. Efendim sinkaflı küfürler birbirlerine, galiz laflar ama böyle ağza alamayacağınız küfürler, bizim başı kapalı kızlar da orada oturuyor. Çarşaflı bile gördü, getirdi. Çarşaflı bile var. Ne oldu bizim davamıza, ruhumuza ne oldu? Başörtüsü davasını kazandık da başörtüsünün kendisini kaybettik. Hani güzel bir laf okudum, kiminse bilmiyorum. Eskiden başörtülülere zulmediliyordu. Şimdi başörtülüler başörtüsüne zulmetmeye başladı. Bir gün biri benimle röportaj yaptı. Çıkışta ben biraz böyle aynı böyle serzenişte bulundum. Dedi ki hocam devlet dedi başörtüsünü serbest bıraktı. Ne yapsın dedi, nasıl örtüneceğinizi de devlet mi öğretsin dedi. Utandım bu lafa. O görev benim çünkü. O görev Diyanet'in. O görev bütün hocaların. Bizim Müslüman hanımlar kendisine gelsin. Öyle rezalet bir ortamda fuhşiyatın yerlerde süründüğü, ahlaksızlığın tavan yaptığı bir yerde başı örtülü bir kadının asla işi olamaz, ahlaklı bir kadının. Oraya imam bile katıldı, onu bile tespit etmişler. İmam, imam. Yazıklar olsun.